Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle oda vlogu çekeceğiz. Benim odam böyle minik bir oda, çok büyük değil. Bu arada 4 abone, hala 4 aboneyiz. 5 aboneye çıkamadık. Ama ne olursa olsun ben çekeceğim bu videoyu. Yani engel olamayacaksınız. 5 abone olmasa bile ben yine de çekmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi burası benim yatağım. Şurada pantolonum var, okul pantolonum ve okul tişörtüm var. Şurada yani banyodan çıktığımda üstüme giydiğim bornozlarım var. Şurada çantam var. Suluğum. Çantamda şöyle ön tarafı. Bu arada bir sonraki videom çantamda neler var olacak. Şurada çöp var. Gördüğünüz gibi bir yer sofrası için masa. Bazen böyle yani yer sofrasını kurup böyle yiyoruz. Masamız falan böyle kirlendiğinde. Gördüğünüz gibi ıslak mendil, beşli bir priz. Burada oyuncaklar var. Garip garip bir sürü bir sürü oyuncaklar var. Şurada gördüğünüz gibi eski ödevlerim, kardeşimin resimleri falan var. Şurada ise benim bazı oyunlarda kullandığım hesapların şifreleri. Yok, göstermeyeceğim. Böyle alta tıklayayım. Şuraya, buraya koydum. Asla bulamayacaksınız. <laughs> Şimdi buna geçelim. Bu bakın sınav takvimi. Mesela 28 Şubat 2017 Salı günü Fen Bilimleri birinci sınavı varmış. Bir de şu var. Bu da yani sömestr ya, tatil kitabı. Şu benim tatlı bir kumbaram. Ben onun adını Tostiş koydum. Tostiş minik bir kumbara. Gördüğünüz gibi burada birinci döneme ait kitaplarım var. Üst tarafta da okuma kitapları ve dosyalarım var. Burada gördüğünüz gibi kardeşimin boya kalemleri ve benim geçen seneye ait kalemlerim. Arkasında da okuma kitapları var bir sürü. Üst tarafta da benim evde kullandığım resim ekipmanlarım var. Şurada da gördüğünüz gibi benim kapak koleksiyonum. Yeşilleri çok severim. 2 adet flash. Burada sanırım 10 tane var. Burada da bozuk paralar var. Alman sözlükler ve sulu boya. İki tane de böyle İngilizce okuma kitabı var. Böyle ne? Dinozor günüm mü? Öyle bir şey. İngilizcem çok iyi değildir. Burası boş. Hemen üst tarafı göstereyim. Burada bir poşet var. Ve şurada da benim Mangalı oyunum. O var. Şimdi geçelim benim dolabıma. Burada dağınık olan kıyafet reyonum. Evet, gördüğünüz gibi dokunduğum anda düşüyor, deprem oluyor. Şurada, burası boş. Şurada iPad'imin kutusu var. İçinde değil fakat. Burada da minik bir Ninjago kutusu içi boş. Ve kullanım kılavuzu. Şurada da müthiş bir kitap var. Çinçin Maçın diye. Hala okumadıysanız, daha doğrusu okumadıysanız bu kitabı öneriyorum. Böyle maceralı bir kitap. Bir çocuk taşınmayı hiç istemiyor. Karne hediyesi falan da alamıyor. Yani o çocuk her istediğini yapabilecek bir cine yani tek dilek hakkı veriyor cin ona. O da arkadaşı olmasını ve istediği kadar dilek dileyebilmesini diliyor arkadaş olduktan sonra. İşte öyle bir şey. Bu da benim videomda yaptığım minik bir bot, tekne, böyle bir şey. Şurada Lego parçaları var. Şu kardeşimin o düştü. Toy Box'tan çıkan oyuncağım. Burada da Lego parçaları var iki tane. Şurada kardeşimin özenle yaptığı ve benim üzerine basarak bozduğum araba var. Şurada şöyle yapayım da orada parmaklarımız. Burada Monopoly piyonu, eski kumbaram, Tostiş daha daha güzel bundan, daha yeni. Bu kağıtlar var. A4 kağıdı falan. Kardeşimin harçlıklarıyla aldığı bir Avusturya kutusu. 34 liraya almıştık. Kardeşim çok da seviyordu onu. Ha, bir de bu arada söylemedim. En önemlisi. Tuvalet kağıdı. Neyse. Burada Hot Wheels koleksiyon var. Şurada ikizler var. Dikkatinizi çekmiştir iki tane olması. Şurada Destroyer'ım var. Şu 2015'in sarı takımın bilmem ne arabası. <laughs> Bilmem ne arabası. Şu Dodge Viper SRT, Lamborghini Aventador LP700. Şu da hayali bir ürün. Eskilerden şunu seviyorum. Şuna Tofaş diyorum. Şuna da benim itfaiyem yani. Ben ona kurtarıcı derim. Şu benim drift arabam. Bir alt reyonu göstermeyeceğim. Niye? Çünkü orada benim donlarım var, boxerlarım var. Burada kokulu çoraplarım var. Şurası işte bu benim perdem. Dışarısında minik bir manzara var. Şurada gördüğünüz gibi kaloriferim var. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsiniz. Videomu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.